Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. ABD, Çin'in Doğu Türkistan'daki zulmünü soykırım olarak tanıdı. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım ve insanlığa karşı suç işlediği sonucuna vardıklarını açıkladı. Donald Trump'ın görev sürecinin bitimine 24 saat kala ABD'den Çin'e yönelik tarihi bir adım geldi. Pompeo yaptığı yazılı açıklamada son 4 yıldır Çin'in Uygur halkına yönelik davranışlarını özel bir dikkatle incelediklerini belirterek mevcut gerçeklerin dikkatli bir şekilde incelenmesi sonucunda Mart 2017'den bu yana Çin Komünist Partisi'nin yönetimi altındaki Çin rejiminin Müslüman Uygur halkı başta olmak üzere Doğu Türkistan'daki diğer etnik ve dini topluluklara yönelik insanlığa karşı suç işlediği sonucuna vardım ifadelerini kullandı. Bölgedeki incelemelerin sürdüğünü vurgulayan Pompeo, aynı şekilde elimizdeki verilere bakarak Çin yönetiminin Müslüman halka yönelik insanlığa karşı soykırım işlediği sonucuna vardım. Bu soykırımın devam ettiğine ve Çin yönetiminin Uygur halkını yok etmeye yönelik sistematik bir girişimine tanıklık ettiğimize inanıyorum değerlendirmesinde bulundu. Çin, Doğu Türkistan'ın her köyüne bir yargı ofisi kurdu. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haber sitesinde yer alan 18 Ocak tarihli haberine göre Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'daki zulmü ve cezalamayı yoğunlaştırmak için bölge genelindeki çeşitli köy merkezlerine adli ofis departmanı kurduğu bildirildi. Habere göre geçen yıl Mart ayı itibariyle Doğu Türkistan'daki Xinjiang Yüksek Mahkemesi her ilçede en az bir adliye departmanı kurma kararı aldı ve bu kapsamda Doğu Türkistan genelinde 1486 mahkeme ofisi kurulduğu öğrenildi. Haberde Çin rejiminin Korla ili Koşirik köyünde ve Hoten'in Niye ilçesinde ve komşu 7 ilçede daha Çöçek bölgesindeki 13 ilçede de adli bürolar kurduğu belirtiliyor. Gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin kırsaldaki dini ve milli duyguya sahip insanları şehre taşımadan anında kayıtlı olduğu yerleşim bölgelerinde sözde yargılayarak halk üzerinde en katı denetimi sağlamak için Doğu Türkistan'da keyfi tutuklamalarını yoğunlaştırmayı hedeflediğini kaydetti.
Kazak tanık zorunlu çalışmayı reddedenler hapse girecek. Son bir yıldır dünya kamuoyu Çin virüsüyle uğraşırken zorla çalışmaya mecbur edilen Doğu Türkistan halkının içinde bulunduğu kötü durumu gösteren uluslararası raporlar ve neredeyse her gün ortaya çıkan yeni verilerle birlikte çok sayıda zorla çalıştırmayla ilgili görüntüler de sosyal medyaya yansıdı. Geçtiğimiz günlerde Çin zulmü nedeniyle Doğu Türkistan'dan kaçan Kazak Türk'e Erkin Ersin'in paylaştığı bilgilere göre Doğu Türkistan'daki bazı köleliğe zorlanan işçilere ayda 50 dolara tekabül eden maaş ödendiği ve 3 ay çalıştıktan sonra yıllık sözleşme imzalamaya mecbur edildiği, reddedenler olursa hapse atılmakla tehdit edildiğini, hatta ödenen ücretlerin geri iadesinin isteneceğini aktardı. Çin, Xinjiang terimini çarpıtmaya çalıştı. 17 Ocak'ta Çin Haber Ağı'nın yerel haberler bölümünde Liu Shenshen adlı bir Çinli yazarın kaleme aldığı Xinjiang yeni bölge demek mi başlıklı bir makalede Xinjiang teriminin kökeninin tarihini ve tüketimdeki anlamını analiz ediyor. Makalede Xinjiang adının anlamı olarak bilinen yeni bölge kelimesinin bir yüzeysel mana ifade ettiğini, aslında bunun Xinjiang'la Çin arasındaki tarihsel bağı inkar etmek olduğunu ve Xinjiang'ın Çin'e bağlı olmasının kaçınılmaz ve doğal bir şey olduğunu, insanların Xinjiang terimini kavramsal olarak yanlış anladığını ifade ediyor. Yazar Xinjiang adının Çin Hanedanı askeri subayı Zhou Zongtang'ın 1876 ile 1878'de Kaşgarya Devleti Hanı Yakup Han Bedevlet'i mağlup etmesinden sonra 1884 yılında Batı bölgesine verilen yeni bir isim olduğunu gerekçe gösterirken, Xinjiang adının yabancı araştırmacıların ve diğerlerinin anladığı gibi yeni bölge manasına değil, anavatanın yeni geri kazanılması yani aski topraklar anlamına geldiğini savunuyor. Ayrıca Doğu Türkistan'ın Han ve Tang hanedanları döneminden beri Çin'e ait olduğunu ortaya atıyor. Almanya'da yaşayan Uygur aydınlarından Ferhat Muhammed'i konuyu değerlendirerek ezelden beri Türklerin yaşadığı toprakları işgal eden Çinlilerin geçmişte Xinjiang yani yeni toprak adını verdiği tarihi hatayı düzeltmeye ve farklı bir şekilde yorumlamak suratıyla işgal girişimini gizlemeye çalıştığını ifade etti. Çin 2016'dan beri Doğu Türkistan'da Nazivari toplama kampları kuruyor. Türk yurdunun asıl sahibi olan milyonlarca Uygur, Kazak, Kırgız ve Özbek Türklerine karşı soykırım uygulamakla beraber Türk İslam kültürü medeniyetine, dilini, tarihini ve örf adetini temelden kaldırmaya yönelik asimilasyon politikası izliyor. Günümüze kadar sömürgeciliğin sembolü olan adı üstünde yeni toprak anlamına gelen Xinjiang adı üzerinde de Çin'in bu denli yanıltıcı ve çarpıtıcı iddialar ortaya atması, Çinlilerin gelecekte Doğu Türkistan'ın esaretten kurtulup bağımsız olacağı endişesi yaşadığını ve bunun giderek arttığını gösteriyor. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.